Şunu düşürelim ya. Şu var ya. Durmuyor ki yerim.
Gördüm.
Abi. Ulan tam sınırda düşmezsin ya.
Dur dur dur.
Ama ne oluyor? 3 kaskım var. Gidip kafamdan vuramaz.
Ben seni keşke tutup kaldır götürseydim ya.
Aynen. Bir daha düşeceğim ama.
Düş. Dur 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 dur. Lan. Şeyim kalmadı smoke. İşte şu tabaklardan alırız.
Bakayım. Bende varmış. Oradan koşanlar var, gördüm karşıda.
Bu heriflerin silahı neydi? Oha, AWP var. Mini.
Hı.
SLR.
Neyse.
Buradaydı adam. Öldü.
Abi karşıya geçiyorum.
Geç geç. Daha 14 kişi var hayatta ya.
Herifi görüyorum. 3 kask yeleği var büyük ihtimalle, şuradaydı.
Evet, onda AWP var zaten. Benden de yedi bir tane. Şurası.
O nereye bakıyordu bilmiyorum. Aşağı doğru bir yere bak.
Güzel.
Bu şurada bir kişi daha vardı, onu öldürdüm.
Üstümde birileri var benim tepede çatışıyor.
Var var. Burada kimse kalmadı. Senin üstün var sadece.
Ben şu aşağıyı kerizliyorum ama.
Burada.
Şuradakini mi vurdun sen? Pembişliği.
Yok, tam sarı işaretimdekini vurdum.
Şu adam mı ya? Ha, ölmüş o. Tamam.
Ben mecbur senin oraya çıkacağım. İnşallah ölmem. Aslında yolun altından şuraya da oynanabilirdi de. Çok açıkta kalacağız orada.
Ya direkt şu hangarın oraya vuracağım ben kendimi ya.
Hoş.
Yılan.
Burada adam var kayada.
Hiç göster.
Çıkacak, mecbur çıkacak.
<clears throat> Bir sonraki sayfa bakalım mı? Biz de çıkacağız. Çok orta. Biz nereye oynayacağız? Şu kenar şurası. O da çok önemli. Lan biz neredeyiz ama? Şurası. Orada çok şey. Şu kamyonun şura. Tamam. Biz bunu bitirip kamyonun oraya geçeceğiz.
Güzel bam bam güzel.
Ne vuruyor lan? Gösteriyor orası. O ben taşın soluna bakıyorum abi.
Tamam.
Çıkacak o taş. Çıkmaya hazırlanıyor.
Hı hı.
Hadi oğlum ya. Çıktı mı öbür tarafından?
Yok.
Biz çıkalım o zaman. Yapacak bir şey yok. Bir dakika ben bir çıkayım. Aşağıda abi adam. Şurada.
Hı.
Şuradaydı. Sağ tarafa yaklaştım.
Geleceğim.
Bu içeride adam var. Ben canımı doldurayım.
Hayır, Seyfi de karşıya verdi ya.
Abi buraya ben C4'ü atıyorum. Smoke'ları atalım karşıya. O evin oraya koşalım.
Benim smoke'um yok.
Ben attım. Lan! Abi tekli kalmış silah. Bu nasıl oldu? Ananı sikeyim.
Gel bana, gel gel gel.
Hayır. Candayım.
Ben düştüm ya. Ağzıma attı orospu çocuğu şeyi. Helal lan. Oh. Ulan.
Bari bu sefer de burst'te kalmış silah.
Senin yapacağın işi sikeyim ya.
<laughs> Allah'ım. Ya tam bir işkence oldu oyunun sonu bana ya.
Güzeldi valla.
<laughs> Aynen.
Güzel oyundu.